بازیگران سریال sahipsizler رو چقدر می‌شناسید؟
Sahipsizler dizisinin oyuncularını ne kadar tanıyorsunuz?
این شخصیت‌های قدرتمندی که در سریال می‌بینید در واقع اصالتا اهل کجا هستند؟
Dizide izlediğiniz o güçlü karakterler aslında gerçekte nereli?
شاید یکی از اونها که فکر می‌کنید اهل آنادولی است، در واقع در خارج از کشور به دنیا اومده باشه، یا شاید ریشه های شخصیتی که خیلی مدرن به نظر می‌رسه به اعماق دریای سیاه برگرده.
Belki de Anadolu'dan geldiğini düşündüğünüz biri, yurt dışında doğmuş olabilir. Veya çok modern görünen bir karakterin kökleri Karadeniz'in derinliklerine uzanıyor olabilir.
در این ویدیو قرار سفری کوتاه به زندگی واقعی بازیگران سریال پربیننده صاحب از نقش‌های اصلی گرفته تا فرعی ببینیم هر کدام اهل کجا هستند، چه کسی خانواده مهاجر دارد، چه کسی در استانبول به دنیا اومده ولی اصل و نسبش به بالکان برمیگرده.
Bu videoda, Sahipsizler'in oyuncularının gerçek hayatlarına kısa bir yolculuk yapıyoruz. Başrollerden yan rollere kadar, kim nereli? Hangi oyuncunun ailesi göçmen, kim İstanbul doğumlu ama kökeni Balkanlara dayanıyor? Hepsini birlikte keşfedeceğiz.
همه اینها رو با هم کشف می‌کنیم.
Eğer Sahipsizler dizisini severek izliyorsanız ve oyuncular hakkında daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız, videonun sonuna kadar bizimle kalın.
اگر سریال sahipsizler رو با علاقه دنبال می‌کنید و می‌خواید درباره بازیگرانش بیشتر بدونید، تا آخر این ویدیو با ما همراه باشید. بعضی از جزئیاتی که خواهید شنید ممکنه شما رو حسابی غافلگیر کنه.
Bazı detaylar sizi gerçekten şaşırtabilir.
Aşka yakalanacaksınız. İşte o gün sadece mutlu olmaya bakın. Yok artık.
Bilmek lazım da burada rezillik çıkarmaya değmez.
Ben bu oğlan bu kızdan nasıl
کان میراچ سزن متولد 6 سپتامبر 2002 در شهر بورسا است و اصالتاً بورسایی است.
Kaan Miraç Sezen, 6 Eylül 2002 tarihinde Bursa'da doğmuştur ve aslen Bursalıdır. Ailesi polis olan Sezen, çocukluk yıllarını Rize'de geçirmiştir.
خانواده‌اش پلیس هستند و دوران کودکیش را در ریزه گذراند.
Eğitimine TED Koleji'nde başlamış, ardından Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne Sanatları Tiyatro bölümünde devam etmiştir.
تحصیل را در کالج TED آغاز کرده و سپس در دانشگاه هنرهای زیبای معماری سنان در رشته تئاتر ادامه داده است. او حرفه بازیگری را با تئاتر و حضور در تئاتر شهر استانبول آغاز کرد.
Oyunculuk kariyerine tiyatro ile adım atan Sezen, İstanbul Şehir Tiyatroları'nda sahne almıştır.
اولین تجربه تلویزیونش در سال 2022 با سریال توزلو یاکا بود و سپس در sahipsizler نقش جمو را بازی کرد.
Televizyon kariyerine 2022 yılında Fox TV'de yayınlanan Tozlu Yaka dizisinde Ali Öztürk karakteriyle başlamış, ardından Sahipsizler dizisinde Cemo karakterini canlandırmıştır. Burak Berkay Akgül, 24 Şubat 1997 tarihinde İstanbul'da doğmuştur.
بوراک برکای آکگول متولد 24 فوریه 1997 در استانبول است، اما اصالتاً اهل آیدین می باشد و کودکیش را هم در آیدین گذرانده.
Aslen Aydınlı olan Akgül, çocukluğunu Aydın'da geçirmiştir.
پس از فارغ التحصیلی از دانشگاه استانبول در رشته مهندسی زمینشناسی وارد دنیای بازیگری شد.
İstanbul Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği bölümünden mezun olduktan sonra oyunculuk eğitimi alarak kariyerine bu alanda devam etmiştir.
در سریال‌های همچون رو، ماریا ایله مصطفی، دستان، سفیر بازی کرده و در سال 2024 برنده جایزه بازیگر نوظهور سال از GQ Man of the Year شد.
Akgül, Maria ile Mustafa, Destan, Safir ve Ru gibi projelerde yer almış, 2024 yılında GQ Man of the Year ödüllerinde, yılın yükselen oyuncusu seçilmiştir.
دعا بایرام متولد 14 می 2002 در بیگا چاناکاله و اصالتاً اهل چاناکاله است.
Doğa Bayram, 14 Mayıs 2002 tarihinde Çanakkale'nin Biga ilçesinde doğmuştur. Aslen Çanakkale'lidir. Oyunculuk kariyerine 2024 yılında Now TV'de yayımlanan Gaddar dizisinde Arzu karakteriyle başlamış, ardından Star TV'de yayımlanan Sahipsizler dizisinde Zeliha karakterini canlandırmıştır.
حرفه بازیگری را با سریال گادار در سال 2024 آغاز کرد و سپس در سریال sahipsizler نقش زلیخا را ایفا نمود.
Doğa Bayram, oyunculuk eğitimi almak için Hilal Saral kamera önü oyunculuk programına katılmış, Esra Kızıldoğan'dan oyuncu koçluğu eğitimi almış ve Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde oyunculuk dersleri görmüştür.
او در دوره‌های بازیگری هیلال سارال نقش شرکت کرده. آموزش‌های نزد اسرا کزلدوغان دیده و در مرکز فرهنگی صدر آلاشک تحصیل کرده است. همچنین به موسیقی، رقص و ورزش علاقه‌مند است و گیتار می‌نوازد.
Ayrıca müzik, dans ve spora da ilgi duymaktadır, gitar çalmakta, şan eğitimi almakta ve çeşitli dans türleriyle ilgilenmektedir. Ece Bağcı, 12 Ekim 2007 tarihinde İstanbul'da doğmuştur ve aslen İstanbulludur.
اجه باغجی متولد 12 اکتبر 2007 در استانبول است و اصالتاً اهل استانبول. در دبیرستان هنرهای زیبای معماری سنان در رشته تئاتر تحصیل می‌کند.
Mimar Sinan Güzel Sanatlar Lisesi Tiyatro bölümünde eğitimine devam etmektedir.
با بازی در نقش فیدان در سریال sahipsizler در سال 2024 توجه مخاطبان را به خود جلب کرد.
2024 yılında Star TV'de yayımlanan Sahipsizler dizisinde Fidan karakterini canlandırarak televizyon izleyicisinin dikkatini çekmiştir. Umut Kaplıca, 24 Ekim 2015 tarihinde İstanbul'da doğmuştur ve aslen İstanbulludur.
اوموت کاپلیجا متولد 24 اکتبر 2015 در استانبول است و اصالتاً اهل استانبول. تنها 9 سال دارد و با آژانس کودک استانبول و آژانس بازیگری ایزمیر گوزلی همکاری می‌کند.
Henüz 9 yaşında olan Kaplıca, İstanbul Çocuk Ajansı ve İzmir Güzeli Oyunculuk Ajansı ile çalışmaktadır. İlk oyunculuk deneyimini 2022 yılında Fox TV'de yayınlanan İyilik dizisinde Batu karakteriyle yaşamıştır.
اولین تجربه بازیگریش در سال 2022 با ایلیک در باتو در سال 2023 در سریال کرaliچه نقش اصلان را بازی کرد و در سال 2024 با نقش سامت در
2023 yılında Kanal D'de yayınlanan Kraliçe dizisinde Aslan karakterini canlandırmış, ardından 2024 yılında Sahipsizler dizisinde Samet karakteriyle dikkatleri üzerine çekmiştir. Turgut Tunçalp, 12 Mayıs 1976 tarihinde Sakarya'nın Adapazarı ilçesinde doğmuş ve çocukluğunu burada geçirmiştir.
تورگوت تونچالپ متولد 12 می 1976 در آداپازاری ساکاریا است و دوران کودکیش را نیز همانجا گذرانده.
Bu nedenle aslen Sakaryalıdır.
بنابراین اصالتا اهل ساکاریا است.
Özel Drama Tiyatro Okulu'nda oyunculuk eğitimi alarak 2002 yılında Sırlar Dünyası dizisiyle profesyonel oyunculuk kariyerine adım atmıştır.
آموزش بازیگری را در مدرسه خصوصی درام گذرانده و از سال 2002 با سریال Sırlar Dünyası وارد دنیای حرفه‌ای بازیگری شد. hazal subaşı متولد 2 می 1995 در کارشیاکای ازمیر است.
Hazal Subaşı, 2 Mayıs 1995 tarihinde İzmir'in Karşıyaka ilçesinde doğmuştur.
خانواده‌اش اصالتاً ترک‌های مهاجر از شهر سالونیک یونان امروزی هستند.
Ailesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşü sonrasında Selanik'ten Türkiye'ye göç eden Türk kökenli bir aileye mensuptur.
بنابراین ریشه خانوادگیش به سالونیک یونان باز می‌گردد.
Bu nedenle, Hazal Subaşı'nın kökeni Selanik'e dayanmaktadır. Mina Derman, 12 Nisan 2002 tarihinde İstanbul'da doğmuştur ve aslen İstanbulludur.
مینا درمان متولد 12 آوریل 2002 در استانبول است و اصالتاً اهل استانبول. از سن کودکی به هنر علاقه‌مند بوده.
Küçük yaşlardan itibaren sanata ilgi duyan Derman, MEF okullarından mezun olmuştur.
در مدارس MEF تحصیل کرده و آموزش بازیگری را نزد عارف پیشکین گذرانده است.
Oyunculuk eğitimini ünlü oyuncu Arif Pişkin'den almıştır ve üniversite eğitimi için İtalya'nın Milano şehrindeki NABA Akademi'ye kabul edilmiştir.
برای تحصیلات دانشگاهی در آکادمی نابای میلان ایتالیا پذیرفته شده است.
Enes Koçak, 1 Ocak 1999 tarihinde İstanbul'da doğmuş ve büyümüştür.
انس کوچاک. انس کوچاک متولد 1 ژانویه 1999 در استانبول است. پدرش اهل سیواس و حسابدار، مادرش خانه‌دار است.
Babası aslen Sivaslıdır ve muhasebeci olarak çalışmaktadır, annesi ise ev hanımıdır. 4 kardeşi olan Enes, ailenin en büyük çocuğudur, 2 kız kardeşi ve bir erkek kardeşi vardır.
انس فرزند اول خانواده‌ای 7 نفره است و 3 خواهر و برادر دارد. هیچ یک از اعضای خانواده‌اش بازیگر نیستند، اما از کودکی به ورزش علاقه‌مند بوده و به دلیل فیزیک مناسب و علاقه به بازیگری وارد این عرصه شده است.
Ailesinde oyunculukla ilgilenen kimse bulunmamaktadır. Küçük yaşlardan itibaren sporla da ilgilenmiştir. Atletik yapısı ve oyunculuğa olan ilgisi sayesinde genç yaşta sektöre adım atmıştır. Duygu Karaca, 5 Haziran 1985 tarihinde İstanbul'da doğmuş ve büyümüştür.
دویگو کاراجا متولد 5 ژوئن 1985 در استانبول است
Bu nedenle, aslen İstanbulludur. İlk ve orta öğrenimini İstanbul'da tamamlayan Karaca, oyunculuk eğitimini Müjdat Gezen Sanat Merkezi Tiyatro bölümünde almıştır.
و تمام دوران کودکی و تحصیلش را در همین شهر گذرانده. آموزش بازیگری را در مرکز هنری مژده گزن رشته تئاتر گذرانده است. مهمت بوزدوغان متولد 4 ژوئن 1977 در شهر برلین پایتخت آلمان است و در همانجا بزرگ شده، بنابراین اصالتاً اهل برلین آلمان است.
Mehmet Bozdoğan, 4 Haziran 1977 tarihinde Almanya'nın başkenti Berlin'de doğmuş ve büyümüştür. Bu nedenle, aslen Berlinlidir.
تحصیلات بازیگریش را ابتدا در آلمان آغاز و سپس در ترکیه ادامه داده است.
Oyunculuk eğitimine Almanya'da başlamış, ardından Türkiye'de devam etmiştir.
و در پایان سریال sahipsizler فقط یک درام نیست، بلکه آینه ای از واقعیت‌های تلخ و عمیق جامعه ماست.
Sahipsizler dizisi sadece bir drama değil, toplumun gerçek yüzünü yansıtan bir ayna.
اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید، نظرتون رو بنویسید و کانال رو دنبال کنید.
Videomuzu beğendiyseniz, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.
تا محتوای بعدی.